Part 2. Lan git. He. Şart
Let's do this.
Today's special, Brawler Sashimi style.
Yarım saat sonra.
She's a mechanic with a reptile brain.
GG.
Wasabi.
Şimdi 40 karakterimiz var. Bizim 94 karakter yapmamız lazım. Onun için mega kutulardan başlıyorum. 5. Dandirik dundirik çıktı arkadaşlar. 6. Ya olsun, Buster'ı severim. Ay bir dakika arkadaşlar. Başımı ağrıttı ya. Omega kutu. Böyle ses çıkmayınca da birazcık garipmiş. Ses efektlerini bari aç. Şöyle. Ben normalde böyle kullanıyorum. Ne geliyor? Ya yine mi yıldız gücü? Tekrar hiçbir şey. Bunun tek özelliği 10 elmas vermesi ve fazladan şey. Ödül vermesi, yani başka bir şey yok. 6. Abone olup like attıysanız tıklıyorum. Arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Tıklattım. Sen.
Time to show the kids how it's done.
Kullanırım mıyım? Melek şeytan etkinliği gelirse kullanırım. Oh, hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Yok. Dediğim gibi tek özelliği 10 elmas vermesi. Evet, hiçbir şey. Dandirik dundirik. Büyük kutu. Tıkladım. Hiçbir şey çıkmadı. Savaş kutusu tıklattım. Bundan ne krovlar çıkarmadık. Ne efsaneviler çıkarmadık, değil mi? O otlar yorumlara bekliyorum arkadaşlar otları. Hava da çok sıcak değil mi? Hava galiba dün 30-40 derece falan galiba. Evet. Bir de ben sıcakta temaya gittim ya. Evet. Omega kutu. Ay mega kutu pardon, ne omegası. Ve tıkladım 11. Ne geliyor? Ne geliyor? Yorumlarda ilk 15 kişiye kalp atacağım.
Tamam. Nani? Kullanırım baya. Lan hayır. Lan hayır. Heh. Tamam. Mega kutu. Tıkladım. Hiçbir şey. Yeter. Tıkladım. Arkadaşlar ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Bunu en sevdiğim kankam için. Dur. Bunu kankam için açıyorum. Kiyokat kanalında kanalın sahibi tıkladım. Adama
Time to go to work.
Olsun, bütün süper enderleri çıkarttık. 11. Aa, birisini koyacaktım.
Come on, let me show you how it's done.
Bunu da şey için açacaktım ya. Kendim için. Neyse, bel çıkar. Dandirik. Mega. Arkadaşlar bunu tekrar kankam için açıyorum. Kiyokat tıkladım.
Thrilled to be here. Really?
Kim çıktı lan? Kıvanç çok ballıymışsın kanka. Buna Kiyokats'ı etiketleyeceğim. Yani Türkçesi Kiyokatları. Daha bir şey çıkmaz. Legendary çıkarttık. Dedim 10. He doğru, hiçbir şey çıkmaz. Anladım. Bir zamandan sonra 12 yazınca da karakter çıkmıyor. Kit çıkardık, başka karakter çıkmaz yarım saat şimdi. Maple. Hile bak.
Time for a game-changing play.
Benim gibi. Tamam. Hepsini koltuğa ver. Nasıl pazarladım? Gaz. Gazın hesap ettiğini düşmanları ya da takım arkadaşlarına falan da filan. Kaç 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 kaç. Yok yani kankam çok ballı bir insan. Çok şanslı. Tekrar Jackie bu bir yıldır falan var galiba bu yıl. Bir iki yıldır var ya. 11. Bunu Kiyokat YouTube kanalı için açıyorum. Green. İyi iyi. Kullanırım ben Green. Gerçekten de çıksın.
Gerçi Draco ya da Kenji çıkarsa çok iyi. Ya da Meg. Tekrar bu videoyu ben 17'ye falan yetiştirmem. 17.30 ya da 17. O civarlarda. Vay vay vay. Vay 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 Demet ablam gelmiş. Hoş geldi. Mermi fıçısı. 13. Bunu Kiyocuts YouTube kanalı için açıyorum. Cin. Bunu da kendim için açıyorum. No! Bunu da kendim için açıyorum. Şey. 3 karakter. Fotoğrafını da çektim arkadaşlar. Yeni bir hesabım açılıyor. Leon 1270 oraya gitti. Ve tıkladım. Şimdi birazcık da Brawl Pass yapalım. Ay. 50 karakter kit. Kit açtık.
Cat's got your tongue? Yes, I have.
8 dakikada kit ne?
Robot Rampage.
2 efsanevi. Gray. Sonra Jean. Meeple. Shade. Belle Sam. Nani Gus. Ay Gus değil pardon. Jackie falan çıkarttık. Bakalım Brawl Pass'ten neler çıkacak. Direkt kredilerini Süper Ender. 30 kredi. Süper Ender 106. Epic 106. Ender 100 double katlayıcı. Ya ben double katlayıcıyı istemiyorum. Bir dakika. Kaç double katlayıcım var benim? Aa, burada yok mu? Lan ne oluyor? Ender hiçbir şey. Efsanevi. Ya. Yeah. İki olması. Bunu dumandan gördüm. Yine hiçbir şey çıkmadı. Yalancı.
Lan ne oluyor? Sen de açmış. Neyse. Yalanmış. Demek ki neymiş? Hiçbir YouTuber'a güvenmeyecekmiş. Ama ben hariç. Bu yok. Beni gerçek bir arkadaşlar eklemek isteyenler için haydi. Ama S büyük, P de büyük. Zaten bir tane garanti efsane. Aha! Çok az kanalı için açıyorum. Zor. Şimdi de bir maç girelim arkadaşlar. Yine yok ya da yeni açtığım karakterlerden değil. Bastıralım.
Let's go to the danger zone.
Şimdi
Tickets, please.
bizim bu maçı
It's time for some action.
Ay ben bunu çekmişim.
I'm a lean, mean projection, but I felt nothing.
Hadi kanka.
You're so cool.
Beni benim de benim geliyor lan. Hayır ya.
Time for a field trip.
Ben de çekme yok ya. Zaten normalde tutamazdık ki.
Lights off. You're so corny.
Neyse.
No need to hide.
Ya hep çekme diye düşünüyorum ya. Can doldurma. Of.
Time for a rebirth. Let's go to the danger zone. I felt nothing.
Hayır. Şu an ben oyuna odaklanmayın.
I ran out of film.
Hayır abi atma. Abi atma abi. Abi.
Defeat.
Abi niye attın abi? Neyse.
Welcome to the screening.
Tekrardan açıyoruz.
Efsanevi Kiyokuts kanalı için açıyorum. Spike mi Sakura Spike? Sakura Spike. Tabii o kadar pro olduğum için hangi kostüm olduğunu da bilebiliyorum yani. Ha. Ya XP katlayıcısı verme be oyun bana. Verme be abi, verme. Ender. Epic. Ya yeter. Süper Ender. 10 kredi. Ender. Epic. Ender. Epic. Super. Super. Rare. Epic. Abicim neden hiçbir şey çıkmıyor? Gizemli. Ya. İki tane efsane kredi açtık ya. Nerede?
Come on, people, get a move on.
Tamam. Kupa düştük.
Your soul is mine.
51 karakterimiz oldu. Karakterimiz.
Only my heart is stronger than my brain. Chop and drop.
Ay ben böyle de kazanırım ki Kenji ile. Çok güçlü bir karakter Kenji. Ben de 2700 2700 ya da 2800 kupa olması lazım.
Only my heart is stronger than my brain.
Bir dakika abi.
4, 7, and stand up 8.
Öldüm ya. Acım girme.
Go! Time to chop and drop.
Ya bak oğlum şöyle kaldı.
My brain never fails abroad. I can
Ya hayır ya.
Adım yüzünden yapma. Ve gol attım.
I fear nothing.
Asiyana 1 1 daha 11. Yani yan yana tarafta son bir oluyor. Ve benim sarım 11. Of, tamam. Yok ya.
Loyalty and duty.
Adam akıllı çıktı. Adamın tekrar boşta gitti. Hayır. Ne yapıyorum ben? Yani ne demekmiş? Bir daha yapay zekaya güvenme.
Loyalty and duty.
Ben TikTok'ta şöyle bir video gördüm. Şöyle bir videoydu. Bebek ağlıyor, tamam mı? Sonra bir tane doktor geliyor, ay bir tane haberci geliyor, ona mikrofon tutuyor. Bebek ağlıyor diyor, ondan sonra bebek diyor ki İnga daha dünyaya gelmeden doktordan dayak yedik diyor. Hayır hayır.
And duty.
165'ten. Oradan bir tane Hadi. Hayır ya.
Only my heart is stronger than my brain.
Ve ben bu videonun bazı kısımlarına şarkı falan koyacağım. Hadi ya, hadi ya. Koyamazsam da kusura bakma.
Justice has been
Maç bitti vallahi, 2-1. Adam orada bizde dalga geçmese kazanıyordu ha.
Time to chop and drop.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere. PRS'nizde beni biliyorsunuz çok farklı yenmişti. Zaten bayağı bir kupası var arkadaşlar. Ben de sonra kasmak istiyorsanız ID'm Proimsun 1. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Esenlikle kalın. Görüşmek üzere.